He, baya baya ne diye gireceğiz?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Burak Minecraft'ların yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ya. Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok amına.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Saltanat Metin ikinin yeni bölümüyle ve yeni bir serisiyle karşınızdayız. Hilecilere kafa tutuyoruz bugün. Benden iyi beyaz inci kasabilecek çıkmayacak arada. Yanımda Yunus var. Adi'nin artı yirmi çarı var.
Yani şimdi ben niye adi oldum onu anlamadım ama
Genelde de öylesin. <laughs> Genelde de öylesin. Şimdi
yani sonuç olarak bu artı yirmi hesabımdan senin beyaz incilerini tokatlayacağım anlamına gelmiyor kardeşim.
benim ayarlarımla oynama.
Öyle mi oluyor?
Bir kasu yirmi lira.
Abiciğim bir kasu yirmi lira.
Bunlar neci burada?
Ama legal değil abi.
Bunlar neci bunlar?
Onlar zenginler abi.
Abi bu biz de bunların arasına girelim. Neyse.
Tamam bak şöyle yapıyorsun. Bak orada kostümler var ya. Ay yıldız kostüm de var bak.
He.
Etrafta dolu.
Al bak. Al burada.
Onun bir tanesi en son altmış bin su falan diyorlardı. Ne kadar bilmiyorum.
Ne diyor oğlum?
Bakmak lazım abi. Ben oyunda oyunda değilim. Ben bırakamam şu an. Metin iki falan hikaye kardeşim.
Beni ilgile. Ben pazar yerine gidiyorum.
Ba- Baba T F T yakar abi. Ben sana söyleyeyim.
Be, vallahi beni ben beyaz inci kasacağım. Video çekeceğim. Bölüm bir. Saltanat bir.
<laughs> Senin sen önce Met'te bir iki üç K vur da kardeşim.
Metin iki. Ben bir dilencilik yapacağım. Mahalle. Adam otuz beş level amına koyayım. Selamın aleyküm. Yeni başladım. Efsun atmam gerekli. beş altı bar verir misin?
Ha böyle yapacağız yani.
Abi saltanata giren bir insan dilenmeden, efsun atmadan oyuna başlamaz.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Niye o? Kural mı bu abi? Kapıdan girdin selamünaleyküm mü diyeceksin pazar alanında nedir?
Ben buna yazayım. Abi ee, bunun kuralı ve kaidesi budur.
Abi sen yanlış yerde geziyorsun. Artı yirmilerin oraya gideceksin abi. Orada hayırsever çoktur.
Orada levele de bakmayacağım.
Aman koyayım artı.
Bu adam otuz beş level demeyeceksin.
Beyler çar koşmuyor bile. Ben bir para ayarlayayım. Dilenciliği ilerleteyim.
<laughs> Dilenciliği ilerleteyim.
Ne yapalım abi?
Biz zengin olunca geliyoruz arkadaşlar. <laughs> Çarbetli vurmaya başlasın.
beş beş on bar çözelim geleyim.
En azından <laughs> Efsun atalım en azından.
<laughs> Geldik beyler. Şükür birini bulduk. Yanındaki P M'lere bakın. Saltanat'ta herkes cimri olmuş. beş tane barın peşine düşmüşler. Neredesin reis? Gidelim barları alalım, efsunlarımızı atalım. Farma gidelim abi. Kaç dakikadır uğraşıyoruz. Adam da on altı level lan. Hiç utanmam da yok ya. on tane var. yirmi kırk iki levellik. Neyse ileride takarız, ileride takarız. Adam üstümüze tüm çöpleri boşaltıyor. Allah! Vallahi aldım. Sağ ol reis. Vallahi bununla bir şey yazmış da anlamadım. Eyvallah. Teşekkür ederim. Şimdi gidelim hepsini atalım abi. Şu P M'leri falan da kapattım bir taraftan. Şimdi yavaştan hepsini atmaya ananız.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Ben şunları bir satayım. Ben şu hepsini bir atayım. Oraları hızlandırayım. İtemleri ayarladık. İdare edik şekilde şöyle S T R ortlu şekilde. Arkadaşım verdiği dolunayı da takacağız. otuz level'e kasacağız. Zaten otuz beşte sabitleyeceğiz. Kırmızı ikiye mi gidelim? Nerede farm atalım? Mavi ikide full hile vardır. Yunus sen haberdarsındır, oynuyorsun.
Yer buluruz ya. Yer kırmızıda falan buluruz. İki düştü Metin.
Allah gideyim de ben bir pot alayım. Ya ben bir
<clears throat> Ne verdi ki adam sana? Ben daha yeni geldim pek. Ya yeni geldim sayılır. Bir şey görmedim. Neyin var?
La bir tane dolunay ya. Artı sekiz canavar elli iki.
sekiz canavarlı Donlay.
He.
Anladım abi. Ya ben artı yedi canavarlıyla şey yapıyorum. Farm atıyorum, bilgin olsun da.
Sen de artı yedi mi var la? Ya oğlum bu kadar da kötü olmayın be.
He. Adın ne abi?
SancakStory. C H bir.
SancakStory. Bu hesap mı? Doğru mu attım P M'e?
Doğru ama ben bu benim bayrak farklı kral ya.
Abi benim iteme baksana ya. Sen göremiyorsun. Ah lan. Oğlum hiç üzülmedim biliyor musun?
Sen onu bunu boş ver. Kırmızı da yer biliyor musun aga?
Kırmızı yer biliyorum. Ekran verdim. Tam oradan sola dön. Aa bak şu sol aşağıda kubbeler var ya şeyler.
Ha şura şura.
Ha oraya git. Orada ikili metin var.
Oo, C H ata ata diyorsun.
İntemlerle orasını kurtarır. E, C H T'da da tabii canım. Bot musun aynı yerde dolanacağım.
Aa, bu arada itemlere niye güç getirmedin diye soran olursa skill'i şu anlık P yapmayı düşünmüyorum. O kadar sağlam bir mentalim yok.
<laughs> Kim bırakacak skill açmayla.
Yani yani. Oğlum bir K ne lan?
Bu arada iyi vuruyorsun ha.
Hiç vurmayalım daha iyi beyler.
<clears throat> K D B takınca aldı beş G K vurur.
Aslında G skill'le iş yapar da neyse. Bu C H'yi şöyle bir temizleyelim. Ve ilk beyaz inci hasılatımızı alamıyoruz. Niye? yirmi level mi olmamız lazım? Beyaz inci niye? dört tane üstümde mavi inci var. Kim verdi acaba? Adam mı verdi acaba? Bakmam lazım. Yerden hiç yoksa bir yedi tane falan şey toplayacağım bu arada ben. Kırık zırh parçası.
Hazır.
Düşerse tabii o da. Şu an göremedim de.
Düşer düşer C.
Benim bir taktiğim var. Şunu bire koyuyorsunuz. bir enter enter. Bak oldu. C H iki. Abi drop niye alamıyoruz? Oo, metinler böyle mi çıkıyor lan?
Yan yana çıktı oluyor tabii canım. Drop sana şu an envanterini atmaz, yere atabilir.
Niye?
Belli bir levelden sonra atıyor zaten.
yirmi bir level olduk. Bir otuz olayım. Bir ilk drop bir üzerimize düşsün. Geleyim o zaman. Evet. Zannediyorum ki bunlar sonuncu metin. İki tane yan yana bulduk zaten. otuz olmayacak mı burayda? Heh, otuz level olduk. Çok güzel. Elimize dolunayımızı takalım. Şöyle bir hasar denemesi daha yapalım sizlerle. sekiz K falan atıyor. Gayet güzel. Gayet yeterli bir hasar. Hızlı hızlı C H ata ata şu anda farm'a başlayacağız.
Yeniden geldik arkadaşlar. Yani görünen o ki Saltanat'ta beyaz inci kasma bitmiş. Çünkü aşırı kötü şu anda. Serverda aşağı hani aşırı bot var. Her yerde bot var. Sohan olsun, vadi olsun, köyler olsun. Baksana yani ben C H birden altıya kadar dolanıyorum. üç tane C H boş çıkıyor zaten. Ya ben de C H üçte miydi dörtte miydi bir tane arkadaş gördüm. üçte. Adam balık botuna koymuş. En azından öyle bir kar sağlıyor. E şimdi benimle beraber yeniden başlayacak, yani sıfırdan başlayacak arkadaş varsa şunu tavsiye ederim. Serverda zaten botlardan ötürü metin farmı ölmüş bir durumda. Sadece burası için değil. Yani beta tarafı da eminim ki böyledir. Biz zaten hani şunu istiyoruz sadece. Farm yapılır abi. Ne olursa olsun gidilir günde on K, yirmi K, otuz K elde inci kasılır. Emek vererek de yapılır. Sizin kaybedeceğiniz yüz online size hiçbir şey kaybettirmeyecek. Yani banlayın amına koyayım. Siktir olup gitsinler ya. Modumu aşırı düşürdü. Yani ben diyordum ki ilk gün bitmeden bir beş altı K falan kasarım diyordum. Yok yani imkanı yok. yirmi geçe başladık farma, daha yüz elli tane falan kasılmış. Hal böyle olunca ya hani en azından bulunduğum bölgedeki kişiler metni dönmese altı C H bana kalsa yine bir şekilde bir şeyler yapardım. Ama metin farmından yürümeyeceğiz biz. Şimdi şöyle bir karar aldım. Metin farmı yerine ha, elbet metin farmına biz devam edeceğiz. yüz iki yüz artık ne kastık o kar diyerekten. Benim sistemim sağlam olduğu için ben bayağı bir yirmi yirmi beş olursa otuz I D falan bir balık açacağım. Bunları zaten videoda gösteririm. Birazdan açarken bir taraftan da farm atmaya devam edeceğim dediğim gibi. Ya şu balık çarlarını falan ayarlayayım. Yavaş yavaş. Tamamlayayım. Video kaydına gireyim öyle. Evet arkadaşlar. Bir yaklaşık on iki on üç saat sonra geri geldik. Gece dediğim gibi zaten bahsetmiştim. Bu bot kullanan insanlar, bot kullanan arkadaşlar ve bunların önüne geçmeyen G M arkadaşlarımızın yüzünden İnci farmı biraz zor olduğu için balık botu açacağımı söylemiştim. yirmi beş taneye yakın açtık. Bunları buraya getirdik. Farmladılar. Gece güzel de hasılat yapmışlar. Oyuna başlangıç için çok güzel bir başlangıç oldu yani şu an bizim için. Ben videoya girmeden önce bu çarlarımızın hasılatlarını topladım.
Şöyle göstereyim. Burada güzel bir hasılat yatıyor. Şu da benim kasabildiğim kadar işte incilerimiz. Yani çok bir şey getirmeyecektir. Belki şurası elli altmış anca eder. Biz işimizi şuradan göreceğiz. Ben dediğim gibi farm yaparak ilerlemeyeceğim. Çünkü bu botlar çok can sıkıcı. Geceleyin aşırı modumuzu düşürdü. Hızlısından bir pazara gidelim. Şu barlarımızı dönüştürelim. Bakalım ne kadar getirecek. Depocuya geldik. Şuradan açalım. İlk defa açıyormuşuz. Ödeyelim abi. Evet. Şuradan külçelerimizi önce bozduralım. Şimdi beş yüz otuz T paramız var. Şuradan bir tane aldık. Binli. Çok iyi. Şuradan da şöyle alsak. Geriye kalanı da şöyle alsam birleştiririz. Şöyle bir birleştirelim. bin dört yüz otuz tane bar. Çok güzel abi. Yani ilk günden bin dört yüz otuz tane su taşı demek. Bunları şöyle aşağıdan yansıtayım. Birebir su takası yapacak var mı? Bunları suyla takaslayalım. İlk hedefimiz küpe almak olacaktır. Ee, ne kadar piyasası var hiçbir fikrim yok. En son hatırladığım galiba iki dört yüz bandında falandı. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Şimdi net bir şey de söylemek istemiyorum. Ha bu arada ben arada takip edip balıkları öldürüyorum. Buradan da levrek falan yapacağız, satacağız. Yani yüksek ihtimalle öbür videoya yapmış bile olabilirim. Metin farmı bizim için yok beyler. Metin, Metin denilen şeyi biz yapmayacağız. yüz ortalamalı küpe üç buçuk K su. Mm-mm. Aşırı kötü. Ne kadar levrek? yedi yüz su. Gayet iyi, gayet iyi. Ya metin farmı yapmasanız daha iyi bu arada. Bir tane de arkadaş bulduk. Bununla birebir takasımızı yapıyoruz. Şuradan bir tane alalım. Nerede abi adam? Bu değil. Bu değil. Bu mu? Şuradan isimlerimizi de açalım abi.
Ha, geldi. bin dört yüz otuz tane su taşımız aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Aa, bin dört yüz otuz biraz kesintiye uğradı. kırk iki tane. Yapacak bir şey yok. bin dört yüz otuz taneyi tamamladık. Ya yüksek ihtimal bir pazar kurarım. Beyaz inciler ne kadar ediyor? Hemen onlara da bir bakalım. Beyaz inci. beş binlisi iki yüz elli su. Binlisi elli su. Uy, abi işte bot. Ya şu botçular yüzünden piyasanın geldiği duruma bakın ya. Sadece oturun ve duruma bakın. Ha, bu arada arkadaşlar size hedeflerimizden bahsedeyim. Yani kendi hedefim daha doğrusu. Siz nasıl ilerlersiniz, nasıl yapmak istersiniz? Veya şu an artı yirmisi olan bir insan da izliyor olabilir. Ee, sizce yanlış mı ilerliyorum? Düşüncem yanlış mı? Yorumlarda bahsederseniz sevinirim. Bir de şöyle bir şey var. Ya şimdi oyunda bot fazla. İnci farmının piyasası düşük. İnci yapmak bana şu an vakit kaybı geliyor. Bilgisayarım sağlam olduğu için yirmi beş ayda balık hesabı açtım. Ondan gelen, e, hasılatı bugün topladık. bin dört yüz otuz yani bin üç yüz seksen tane su getirdi bize. bin üç yüz tane su, ha, bin dört yüz diyelim düz. seksen sekiz, bin dört yüz diyelim. bin dört yüz tane suyu beyaz inci kasarak ben bir gün içinde yapabilir miydim? Bana sadece yorumlarda bundan bahsedin. Abi çünkü inci piyasası ölmüş. Gerçekten ya. beş bin tane inci, iki yüz elli su. Benim otuz K kasmam gerekiyor ki yani ne bileyim işte ya gerekirse yorumlarda tepkimizi belirtelim. Ne bileyim. Böyle olmaz abi. Yani yeni başlayan adam nasıl gelişecek şu anda? Hadi bilgisayar da kötüyse benim gibi balık hesabı açamazsa ne olacak? Her neyse biz yolumuza bakalım dediğim gibi. Ya gece benim modumu çok düşürdüler. Ya şöyle bir pazarları falan gezmeme gerek var mı? Yok. Yüksek ihtimalle bu suya küpe alamayız diye düşünüyorum. Ama iki yüz kırk levellik miydi? iki yüz yirmi miydi? Bir onu bir bakmam lazım. Nerede? Ya illa aha geldi. iki yüz kırklık küpelerin piyasası bin su falan olabilir. Yani en son öyleydi. bin üç yüz su. Mesela onu alabiliyoruz. Ya bir direkt iki yüz elliye atıp sizce şey mi yapmalıyım? E, e, katakomb falan mı dönmeliyim? Ne yapmamız gerekiyor? Nasıl ilerleyebiliriz? Çünkü ben metin farmı yapmayacağım. O bir garanti. Ya deli gibi Lucifer döneceğiz abi. Ya da katakomb döneceğiz. Mantıklı olanı siz yorumlarda belirtirseniz biz de öbürkü videolarda ona nazaran bir hedef çizeriz kendimize.
Yani direkt yüz dört küpeyi alabilirim mesela. Şöyle bin, bin yüz suya falan illaki denk gelirim. Gelmesem bile pazarlıkla falan bir şekilde hallederiz. En mantıklı şey küpe diye biliyorum. Küpe alacağız zaten. Öbürkü videoya yüksek ihtimalle zaten balıklarımız falan da olacak. Artı balık bardan da gelecek falan. Ya yüksek ihtimalle oradan da güzel bir hasılat vururuz ya. Hiç yoksa bir buçuk iki K suyu geçer diye tahmin ediyorum. iki K sudan fazla alırız. Direkt sizce el mi alalım küpeden önce? yüz beşlik bir tane el buluruz. Onu alırız. Önce nasıl bir yol ilerleyeceğimizi belirlememiz gerekiyor. Katakombu küpe aldığımızda dönebilecek miyiz, dönemeyecek miyiz? Ya da el alsak dönülecek mi, dönülmeyecek mi? Bunları bir araştırmak gerekiyor. Ama dediğim gibi şu anda bence bir günde bir buçuk K su çok güzel bir farm demektir. Üstelik hani öyle farm da yapmıyorsun. Sürekli C H'de değişmiyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Şimdi biz buna diyoruz ki hani siz botçuları engellemiyorsanız, Metin farm botunu durdurmuyorsanız veyahut oynayanları banlamıyorsanız biz de balık botundan legal bir şekilde bot kullanaraktan su taşı kasarız. Yapacak bir şey yok. Ha, o adamın işi daha basit. Ben en azından solucan falan koyuyorum. Onlar bir uğraştırıyor. Yapacak bir şey yok. Ben eminim balık botu bize çok temiz getiri getirecek. Çok fazla kazandıracak. Ha, tahminimce ben yarın eli de çekerim. Küpeyi de çekebilirim. Ya bilmiyorum şimdi levrekleri bir toplamam lazım. Ne kadar çıkacak? beş yüz tane çıksa zaten küpe parası ediyor aşağı yukarı. yedi yüz sudan satılıyor. Ki bunun yanında zekalısı, güçlüsü var. Çevikliklisi var. Ya her birisi para. iki milyon H P vereni var. Ya dediğim gibi yarın net bir şey yapacağız. Ama ben bu videoyu yayınladığımda buraya kadar izleyen arkadaşlarımdan kanala abone olmasını, e, videoyu beğenmesini beğendiyse, yorum atmasını ve öbür bölümlerde ne yapmasını, e, belirtmesini istiyorum. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Zaten dediğim gibi hiçbir şey yapamadık. Maalesef buna ben de üzgünüm ama ilerleyen bölümlerde çok güzel şeyler yapacağız. Serinin devamını gelmesini isteyen arkadaşlardan ricamız beğeni, abone. Yeni bir kanaldayız. Gerçekten ön atması için gerekli şeyler. Buraya kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.